Herkese merhabalar. Her gün bir fizik denemesi etkinliğinde yepyeni bir deneme çözümünde yine birlikteyiz. Bugün AYT deneme 19'u uyguladık. Şimdi ise çözümlerdeyiz. Hemen ilk sorunun çözümüyle başlayalım isterseniz. Özdeş uzay araçları dünyadan sırasıyla 06C, 04C ve 06C hızlarıyla geçerken dünya üzerindeki bir gözlemcinin araçlarının ölçtüğü boylarının sıralaması sorulmuş. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden araçlarda boyca büzüşme gerçekleşiyor ve hareket hızı ne kadar fazlaysa boydaki büzüşme de o kadar fazla oluyor. Yani burada birinci ve üçüncü uzay araçlarının hızları aynı olduğu için bunların boyları eşit gözleniyor. İkinci araç daha yavaş hızla hareket ettiği için diğerlerinden daha uzun boyda gözleniyor. Yani L2 büyük L1 eşittir L3, cevabımız B seçeneği. İkinci sorudayız. R yarıçaplı çember üzerine yerleştirilen artı Q, artı Q ve eksi Q yüklü KMP cisimlerinin çemberin merkezinde oluşturdukları bileşke elektriksel alanın büyüklüğü E, toplam potansiyel V'dir. K cismi L'ye, P cismi N'ye getirilirse O noktasındaki bileşke elektrik alanın büyüklüğü ve toplam potansiyel ne olur demiş. İlk durumdaki bileşke elektrik alana bir bakalım isterseniz önce. M noktasındaki artı Q yüklü cismin O'daki elektrik alanı dışa doğru kendisinden, K'dakinin de dışa doğru, P'dekinin de kendisine doğru olacak. Mesafeler aynı, yükler eşit büyüklükte olduğu için M'nin ve K'nın elektrik alan vektörleri birbirini götürecek. Yani sadece P'nin elektrik alanı kalacak. Bunun büyüklüğü de KQ bölü R kadar, R kare kadar. Yönü ise P'ye doğru, sağa doğru. Potansiyele baktığımızda toplam potansiyel KQ bölü R artı KQ bölü R eksi KQ bölü R kadar olacak. Yani toplam potansiyel de KQ bölü R kadar olmuş olacak. Şimdi ikinci durumu oluşturalım burada. İkinci durumda da şöyle şekli baştan çizelim isterseniz. Şöyle hemen diyelim ki şurası M noktası, şurası L noktası. Şu şekilde şunu da çizelim. Burası P noktası ve şurası da N noktası. Şöyle. K noktasındaki cisim L'ye getirilmiş. Yani artık şurada bir artı Q'muz var. P cismi de N'ye getiriliyor. Yani şurada da bir eksi Q yükümüz var. M noktasındaki yüke de dokunulmamış. Burada da yine bir artı Q yükümüz var. O'da oluşturulan elektrik alana, bileşke elektrik alana bir bakalım isterseniz önce. Artı Q yükünün şu şekilde bir dışa doğru vektörü olacak. Yine buradaki artı Q yükünün şu şekilde dışa doğru olacak. Eksi Q'nun da kendisine doğru şu şekilde olacak. Açıları da bir yazalım, daha net görelim. Şuradaki açı 30 derece.
Şuradaki açı da aynı şekilde, şurası bakın 30 olduğu için burası da 30 derece. O zaman şuraya da ne kaldı? 60 derece kaldı. Büyüklük olarak baktığımızda hepsi de Q yüküne sahip ve uzaklıklarda R kadar olduğu için E kadar bunun, E kadar bunun, E kadar da bunun olacak. Buradaki E vektörüyle şu E vektörünün arasındaki açı 120 derece olduğu için bileşke yine E kadar olacak ve buradaki E ile beraber toplam bileşke elektrik alan vektörü 2E olacak. Potansiyele geldiğimizde yükler değişmedi, yük büyüklükleri, mesafeler de değişmedi O noktasına göre. Yani yine KQ bölü R kadar olacak. O halde cevabımız da buradan B seçeneğidir diyebiliriz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Sabit derinlikte su bulunan bir dalga leğeninde aynı fazda çalışan kaynaklarla oluşturulmuş girişim desenindeki katar çizgilerinin sayısı 1, 2, 3 niceliklerinden hangilerine bağlıdır denmiş. Hemen şöyle şu iki noktayı kaynaklar olarak düşünelim. K1 ve K2. Kaynaklar arasındaki uzaklığın tam orta noktasından bir çizgi çizdiğimizde bu çizgi sıfırıncı dalga katarı ya da merkez doğrusu olarak adlandırılabiliyordu. Bunun iki kenarında simetrik olarak katar çizgilerinin olduğunu söyleyebiliriz ve katar çizgileri arasındaki mesafede lambda bölü 2 kadardır diyebiliriz. Şimdi bir kaynakların titreşim frekansı demiş. Lambda eşittir V bölü F diyebiliriz. Buradaki frekans arttıkça dalga boyu azalacaktır. Dalga boyu azalınca da artık daha çok çizgi sayısı sığabilir. Yani katar çizgilerin sayısı değişecektir. 1'e aldık. 2. Leğendeki su derinliği yine lambda eşittir V bölü F'i düşündüğümüzde su derinliği arttığında hız artacaktır. Hız arttığında dalga boyu artacaktır. Dalga boyu artınca da artık daha az katar çizgi sayısı sığmaya başlar araya. Yani 2'yi de aldık. 3. Kaynaklar arası mesafe. Bu mesafeyi artırdığımızda daha çok çizgi sayısı sığacak. Yine katar çizgilerin sayısı artmış olacak. Yani 3'ü de alabiliriz. Cevabımız E seçeneği. Dördüncü sorudayız. Şekildeki yüklü paralel levhalar arasında K noktasından serbest bırakılan artı Q yüklü parçacık yalnız elektriksel kuvvetlerin etkisinde kalarak L noktasına T sürede oluşuyor ve V hızı ile çarpıyor. Levhalar arasında uzaklık daha büyük olsaydı L'ye ulaşma süresi ve çarpma hızı için ne söylenebilirdi? Artı Q yüklü parçacık burada serbest bırakıldığında, yani ilk hızsız bırakıldığında bu cisme bir kuvvet etki edecektir. Etki eden kuvvet de Q çarpı E kadar. Bu yüklü cisim karşı levhaya çarpana kadar acaba enerjisinde ne kadar değişim olacak? Enerjideki değişim yapılan işe eşittir. İş ise F çarpı X ile bulunur. Buradaki F Q çarpı E kadarsa, hatta elektrik alanında V bölü D olarak yazacak olursak, mesafede levhalar arası uzaklık D kadarsa, o zaman burada D'den bağımsız olarak enerjideki değişim QV kadar olacak diyebiliriz. Yani bu uzaklık daha büyük olursa enerjideki değişim yine aynı olacak. QV kadar olacak. Dolayısıyla levhanın karşı levhaya çarpma hızı da yine aynı olacak. Fakat mesafe arttığı için artık ulaşma süresi daha fazla olacak. Cevabımız C seçeneği. Beşinci sorudayız. Şekil 1, 2 ve 3'te eşit kütleli cisimler belirtilen hızlarda ve yönlerde yüzeyleri çarpmıştır. Çarpmadan sonra birinci cisim durmuş, diğeri verilen yönlerde yüzeylerden ayrılmış. Cisimlere yüzeylerin uyguladıkları itmelerin büyüklüğünün sıralamasını sormuş bize. İlk momentuma baktığımda mv kadar, son momentum durduğu için 0. O zaman buradaki momentum değişimi mv kadar. Şekil 2'ye baktığımda bu yönde bir mv momentumuyla geliyor. İlk momentumumuz bu. Son momentum da bu yönde bir mv. Burada momentum değişimi aldığımda son momentum şu şekilde mv kadar. İlk momentumu da ters çevirip ucunu eklediğimde şu şekilde mv kadar dediğimde aralarındaki açı da 60 derece olduğu için momentum değişimi de mv kadar diyebilirim. Şu şekilde. Yani buradaki momentum değişimi de mv kadar. Üçüncüsünde ise aşağı doğru bir mv bölü 2'lik momentum ilk momentumu, son momentumum yukarı doğru mv bölü 2 kadar. Yine momentum değişimi yaptığımda son mv bölü 2, ilki de ters çevirip ucunu eklediğimde mv bölü 2, momentum değişimi üçüncüsünde de mv kadar oldu. Peki ben momentum değişimini neden buldum? Momentum değişimi çünkü itmeye eşit. Üçünde de mv kadar olduğu için üçünün itme büyüklüğü de aynı oldu. Cevabımız E seçeneği. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Eşit periyotlarla R ve 2R yarıçaplı çembersel yörüngelerde hareket eden X, Y cisimlerin çizgisel hızları Vx, Vy, açısal hızları omega x, omega y'dir. Bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Eşit periyotlarla demiş. Omega eşittir 2pi bölü t idi. Burada 2pi sabit olduğu için periyotlar eşitse o zaman omegalar da eşit diyebiliriz. İlk olarak omega x eşittir omega y diyebiliriz. Yani burada A ve D seçenekleri gitti. Çizgisel hıza nasıl geçiş yaparız? V eşittir omega çarpı R'dir deriz. O zaman açısal hızlar eşitse yarıçapı büyük olanın çizgisel hızı da büyüktür. Yani Vy büyüktür Vx diyebiliriz. Cevabımız da buradan B seçeneği oldu. 7. sorudayız. Doğrusal bir yolda hareket eden cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3, 4 yargılarından hangileri doğrudur? 1. Yalnız 2T 3T aralığında yavaşlamıştır. Bu zaten bir hız zaman grafiği. 0T aralığına baktığımda hızı eksi V'den 0'a düşmüş. Yani yavaşlamış. O zaman birinci önerme zaten buradan gitti. 2, T2T ve 3T 4T aralığında düzgün hızlanmıştır. T2T aralığına bakıyorum. Hızını 0'dan V'ye çıkarmış. 3T 4T aralığına bakıyorum. 0'dan eksi V'ye çıkarmış. T kadar sürede hızını V kadar değiştirmiş. Yani düzgün hızlanmış. İkinci önerme doğru.
3, T ve 3T anında yön değiştirmiştir. Hız zaman grafiğinde grafiğin ekseni kestiği noktalar, zaman eksenini kestiği noktalar yön değiştirmedir. O zaman burada T ve 3T'de yön değiştirmiştir diyebiliriz. 2T anında yön değiştirmiştir demiş dördüncü önermede de. Bu bir konum zaman grafiği olsaydı grafiğin kırılma anı yön değiştirmedir derdik. Ama bu bir hız zaman grafiği. Dördüncü önerme yanlış oldu. Cevabımız 2 ve 3 C seçeneği. 8. sorudayız. Aynı düzlemdeki F1, 2, 3 kuvvetleri şekilde verilmiştir. Bu kuvvetlerin bileşkesinin yönü kuzeybatı olduğuna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. F2 kuvvetini bileşenlerine ayıracak olursak şurası mesela alfa açısı olsun. O halde yatay bileşeni F2 çarpı kosinüs alfa, düşey bileşeni ise F2 çarpı sinüs alfa oldu. Bu kuvvetlerin bileşkesi kuzeybatı yönünde ise o zaman bu bileşkenin de yatay ve düşey bileşenleri olacak. Yatayda F1 F2 kosinüs alfadan büyük olmak zorunda. Yataydaki bileşke batı yönünde çıkması için. Düşeyde ise F2 çarpı sinüs alfa F3'ten büyük olmak zorunda. Şimdi burada şu yorumu yapabiliriz. F2'nin sinüs alfa ile çarpılmış hali ki sinüs alfa 0 ile 1 arasında bir değer olduğu için sinüs alfa ile çarpılmış hali F3'ten büyükse F2'nin kendisi hayli hayli F3'ten büyüktür diyebiliriz. Yani ikinci önerme doğru oldu. F1 F2 çarpı kosinüs alfadan büyük. Burada F1 ve F2 arasında tam bir yorumlama yapamayız. F2 kosinüs alfadan büyüktür F1 ama belki kendisinden daha küçük olabilir. Ya da kendisinden de hala daha büyük olabilir ya da eşit de olabilir. Onun için F1 F2 yorumunu yapamayız. F1 F3 yorumunu ise zaten yapamayız. O yüzden cevabımız yalnız 2 B seçeneği. 9. sorudayız. Bir hipotez verilmiş. Sürtünmesi önemsiz ortamlarda birbirini 90 dereceye tamamlayan açılarla ve eşit büyüklükteki hızlarla atılan cisimlerin menzilleri eşit. Eşit büyüklükte hız olacak ve birbirini 90 dereceye tamamlayan açılar tümler açılar olacak. Yukarıdaki hipotezi doğrulamak için bir golf topuna 1, 2, 3, 4 şeklindeki atış hareketlerinden hangi ikisini yaptırmalıdır demiş. Öncelikle hız büyüklükleri aynı olanları seçtim. Ya bu ikisi olacak ya da bu ikisi olacak. 3, 4'e baktığımda açıların birbirini 90'a tamamlamadığını görüyorum. Ama 1, 2'ye baktığımda açılar da birbirini 90'a tamamlıyor. O zaman cevabımız A seçeneği oldu. 10. sorudayız. Şekildeki dik koordinat sisteminde artı x yönünde elektrik alan, artı y yönünde manyetik alan uygulanmış. Ortama artı Q yüklü parçacık hangi yönde atılırsa yönü değişmeden sabit hızla yoluna devam edebilir demiş. Parçacığı mesela artı Q yüklü bir parçacık sonuçta bu. Bu parçacığı manyetik alandan muaf tutmak istiyorsak, manyetik kuvvetten daha doğrusu artı y yönünde ya da eksi y yönünde atabiliriz. Çünkü manyetik alan doğrultusunda atılan yüklü parçacıklara kuvveti etki etmez.
Fakat artı y yönünde attığımda parçacığı elektrik alan bu sefer etki edecek, yönü değişmiş olacak. Ya da eksi y yönünde attığımda elektrik alan etki etmiş olacak, yönü değişecek. O zaman artı y ve eksi y olmamalı. Artı x yönünde attığımızı düşünelim. Elektrik alan vektörü yönünde artı Q yüklü parçacık bu yönde bir elektriksel kuvvet etki edecek ve hızı artacak. Hızının azalmaması için ve artmaması için, yani hızının sabit kalması için ne olması gerekiyor? Ters yöne bir manyetik kuvvet etki etmeli. Şu şekilde. Bu yöne de manyetik kuvvet etki etmesi için o zaman sağ el kuralına göre düşünmem gerekiyor. Şöyle yine sağ el kuralını çizdim kabaca. Baş parmak hız vektörünü, dört parmak manyetik alan vektörünü gösterdiğinde avuç içi artı yüklü parçacıklara etki eden kuvvet yönünü veriyordu. Kuvvet yönü sola doğru olmasını istiyorsam avuç içim elim gergin olacak şekilde sol tarafı göstermeli. Hız vektörü de manyetik alan vektörü de pardon yukarı doğru gösterdiğinde dört parmakla yukarı doğru gösterdiğinde baş parmak dışa doğru gösteriyor. Yani ne olması lazım? Artı Z yönünde atılması lazım parçacığın. Cevabımız C seçeneği. 11. soruyla devam ediyoruz. Şekildeki düzenekte X cismi bağlı olduğu ipin ucuna uygulanan F kuvveti etkisinde yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapmaktadır. X'in açısal momentumunun büyüklüğü L, açısal hızının büyüklüğü omega olduğuna göre İpin ucu F kuvvetiyle biraz aşağı çekilirse L ve omega için ne söylenebilir? Öncelikle açısal momentumun korunumundan bahsedecek olursak etki eden tork 0 ise açısal momentum her zaman korunur diyoruz. Burada da F kuvveti uygulanıyor ama F kuvvetinin dönme eksenine göre torku 0 olduğu için açısal momentum burada korunur. Yani L değişmez. Açısal momentum da I çarpı omega ile bulunduğundan I yerine de mr kare yazsak çarpı omega. Buradaki L'nin değişmemesi gerekiyor. R yarıçapı azalacak. Demek ki açısal hız da artacak diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. 12. sorudayız. X ve Y cisimlerine eşlik eden de Broglie dalgaları şekildeki gibi modellenmiş. Bu dalgaların dalga boylarını sormuş. TYT düzeyinde bir soru. Dalga boyunu nasıl buluyoruz? İki tepe noktası ya da iki çukur noktası arası uzaklık ya da periyodik iki nokta arası uzaklık diyebiliriz. Mesela X için şöyle bakabilirim. Buradan yukarıya doğru geçtiği noktayı aldım. Bir daha yukarıya geçtiği nokta neresi? Burası. O zaman şu aradaki iki birim X'in dalga boyu oldu. Aynı şeyi Y için yapabilirim ya da dalga tepesi arası uzaklığı alabilirim. Burası da 4 birim. 2 bölü 4'ten de 1 bölü 2 çıktı. Cevabımız C seçeneği. 13. soruyla devam ediyoruz. Hidrojen atomunun elektronu n'inci enerji seviyesinde dolanırken sahip olduğu de Broglie dalga boyu lambda ile gösterilmiştir. Buna göre bu dalga boyu aşağıdakilerden hangisiyle bulunur demiş.
Şimdi belirli bir yörüngede dolanan atomun sahip olduğu açısal momentumdan yola çıkalım isterseniz. L eşittir mvr ile bulunuyor. Aynı zamanda NH bölü 2pi ile de ifade edilebiliyordu. N'inci yörüngede dolanan bir elektronun sahip olduğu açısal momentum. De Broglie dalga boyu ise lambda eşittir h bölü mv demektir. O zaman ben bu ifadeden h bölü mv'yi çekecek olursam şu ifadeden mv'yi paydaya atıyorum. 2pi'yi de karşıya atacağım. H bölü mv eşittir 2pi r bölü n oldu. Yani cevabımız A seçeneği. Ve son sorudayız. Işığın tanecik modeli aşağıda verilen fiziksel olaylardan hangisini açıklamada yetersizdir demiş. Ben size alt kısma MEB'den alıntı bir tablo koydum. Nedir burada baktığımızda? Kırınım sadece dalga doğasıyla açıklanır ve tanecik modeli bu kırınımı açıklamada yetersizdir. Diğerlerini de incelersiniz buradan. Cevabımız C seçeneği oldu. Bu soruyla beraber bu denemenin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de aramıza katılmak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Bir dahaki denemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.